Yeni videoya başlamadan <laughs> önce, önce ne yapıyorduk? Sizlere challenge. Vallahi mı?
Duvarı badanamalı mı? Badanamalı mı?
<laughs>
Ama ben daha iyi.
Hayır, madende bademin ne işi var? Ey elim! Saklasak sarımsaklamazsa. Yok, ben niye söyleyemiyorum ya? <laughs> Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Juno.
Ben de Cem.
Bugün sizlere güzel bir video çekeceğiz. Videomuzun ismi...
E, te, e, tekerleme <laughs> söyleme challenge.
<laughs> Evet.
<laughs> Challenge.
Birlikte bir video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu donduruyoruz. Bu sen de Cem.
Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizi daha fazla bekletmeden hemen videomuza başlıyoruz. Şimdi buradan bir tane tekerleme seç.
Ben kral olduğum için bana veriyor.
Tabii tabii. Seçiyorsun ve Nisan ablana veriyorsun.
Hanedan.
Arkadaşlar tekerlememiz bu.
Okuyabilecekler mi? Okuyabilecek.
Tamam.
Evet, pek netlemedi ama olsun. Bu duvarı badanamalı mı? Badanamalı mı?
<laughs> Oğlum kendisi söyleyemedi ki.
Bir dakika söyleyeyim.
Okurken sen...
O okuyor. <laughs>
Pardon, okurken söyleyemiyorsun.
Aynen okuyorken söyleyemezsen biz nasıl söyleyeyim? Bu duvarı badanamalı mı, badanamamalı mı? Evet oldu.
Tamam. Söylüyorum. Bu duvarı bana...
Hadi söyle.
Bu duvarı badanamalı mı? Badanamamalı mı? Evet, söyleyin tekerlemeyi.
Bu duvarı badanalamalı mı? Badanalamalı mı? <laughs>
Bu duvarı badanamalı mı, badanamamalı mı?
Evet, Cem'e bir puan gitti.
Tıt tırıt.
Badanalamalı mı? Badanamalı mı? Oğlum badana.
<laughs>
Badanalama. Badanalama lan. <laughs> Tamam, bir.
Senin dediğini.
Evet, Cem şu an bu turdan bir puan kazandı. Devam ediyoruz. bir sıfır Cem önde.
Tamam.
Şimdi sen çek.
Evet arkadaşlar. İkinci şeyi çekiyoruz. Buyurun.
Tekerlememiz bu. Klasik bir tekerleme.
Bak ben
<laughs> Ne diyorsun?
Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar.
Bir daha söyler misin?
ya.
Dal sarkar, kar.
Dalsa ne? Tamam tamam tamam.
Dal sar kalk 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 kalk.
Dal
Evet, önce Juno'dan alıyoruz.
dal sarkar, kartal kalkar, kar, kartal kalkar, dal sarkar.
Yani oldu gibi.
Oldu ya lan, ben zaten...
Tekrar alabilir miyim? Onu tekrar okur musun?
Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar.
Tamam tamam.
<laughs>
Dal sarkar, kartal kalkar, kartal sarkar, zar kalkar. Ne, neydi ki? Tam tersi miydi? Tam tersi miydi? <laughs> Neydi? Gitme. Neydi?
Bilmiyorum ki, bir şey diyemem, unuttum ben.
<laughs>
Bence bu turdan Juno kazandı.
Ben kazandım.
Cem yanlış söyledi çünkü. Şu an durum eşitlendi.
Gıcık.
bir bir. Evet, şimdi çek
Konfeti yağmuru.
Evet, beynimde müzikler çalıyor.
çekme sırası Cem'de.
Buyurun Cem.
Tekerlememiz bu.
O ne lan?
<laughs> Hayvan gibi.
<laughs> Bence de.
Daha bir tane daha şöyle avucum.
İbişlememiş mahkemeye gitmiş. Mahkemede mahkemeleşmiş mi,
Ben gidiyorum.
<laughs>
mahkemeleşmemiş mi?
<laughs>
Evet, önce Cem'den alıyoruz bu sefer.
Tekrar alabilir miyim?
İbişlememiş mahkemeye gitmiş, mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşmemiş mi?
İbiş dememiş mahkemeye gitmiş, mahkelemeşmiş mi, mahkelemeşmiş?
Ben ne oğlum? Bir anda söyleyeceğim.
Yok. <laughs>
<laughs> Sıra bende. İbişlememiş. Mahkemeye gitmiş. Mahkemeleşmiş mi? Mahkemelemiş.
Bu an ben de ben daha iyi söyledim.
İki, ikimiz de bilmedik yani.
Evet, bence ikisi söyle.
Ama ben daha iyi söyledim. Ben daha iyi söyledim.
Sıfır yani. İyisi iyisi yok yani. İkimiz de sıfır yani. Abi sıfır gerçekten.
Sıfır aldın.
Gerçekten sıfır. Evet, geçelim.
Evet, Juno sıra sende.
Buyurun. Oğlum.
Evet, en sevdiğim tekerlemelerden biri.
Ne o?
Bu şekilde tekerlememiz.
Kesin alacağım. <laughs> Kesin çok zor bak.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi. Bunu hızlı söyleyeceksiniz.
Tamam. <clears throat>
Juno başla.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, bu köşe, pardon, ortadaki su şişesi.
Bence çok yavaş söyledim.
Şu köşe kış köşesi, bu köşe. <laughs> Bitti.
Sen Nisa sen bana tekrardan anlatır mısın?
Bitti.
Şu köşe yaz
Okur musun?
Söyleyemedim.
köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi.
Şu köşe, şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su köşesi.
<laughs> O neydi lan?
<laughs> Ama ben daha iyi okudum.
Yani bence bu turdan Cem puan aldı. iki bir <laughs> Cem öne geçti.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, Cem sıra sende.
Cem sıra sende. Oğlum bak düzgün bir şey seç. Bir tane de olsun, destan vardı bir tane, sıçtık.
Nasıl bakamıyorum ki? Aa bak senin <laughs> destan geldi. <laughs>
En uzun tekerlemelerden biri. Hatta en uzun tekerleme koydum.
Elesek mi? Yani dermişim yani yani.
Sizin damda var beş boş bazlı beş boş. <laughs> En baş.
<laughs> Ne diyor?
forty-four all time. <laughs>
<laughs>
Sizin damda var beş boş başlı beş baz, boş öz, ördek.
Daha bu okuyamıyor.
Bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek.
Biz nasıl söyleyelim?
Sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damdaki beş boz başlı beş ördeğe Siz de bizim gibi beş boz başlı beş boz ördeksiniz demiş.
Onu okuyarak da ben söyleyemem. Beş.
Ele, eleyelim bunu, ikimiz de hiç puan alamadık.
Versene be.
İkimiz.
Evet, bunu ellerine veriyorum. Öyle okusunlar.
Evet tamam.
Aynen.
Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damda var beş boz beş bazlı beş. <laughs> Okuyamadım.
<laughs> Yani ben şimdi daha fazla ve daha düzgün okursam ben mi kazanacağım yine?
Yani okuyabilirsen.
Yani okuyabilirsen tabii ki.
Kork benden.
Senden korkuyorum.
Hızlı oku.
Sizin damda var beş boz başlı ba, ba, beş boz başlı ördek. Bizim damda var <laughs> beş boz başlı beş boz ördek. Sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördeğe siz de bizim gibi, ya bir sussana.
Allah o beş bazı boş boş.
Siz de bizim gibi e, bo, bo, be, beş boz başlı beş boz ördeksiniz demiş.
Ay.
<laughs> Ben daha iyi okudum.
Ay yemin ediyorum yani olamaz yani.
Bence ikisi de puan alamadı arkadaşlar.
Bence de alamadım. Baş, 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 baş.
Fail.
İkimiz de sıfır.
Fail, fail.
Evet, sıra Juno'da.
Berbatsın.
Faili meçhul. Meçhul, meçhul.
Buyurun.
Evet, sıradaki tekerlememiz bu. Okuyorum. Benim en sevdiğim tekerlemelerden biri. Adem madene gitmiş, Adem madende badem yemiş, madem Adem madende badem yemiş, neden bize getirmemiş?
<laughs> Ne diyor lan bu?
Adem mademe gitmiş.
Adem madene gitmiş, Adem
Adem madene gitmiş.
Bunu da okuyarak yapsak.
Hayır hayır. Adem madene gitmiş. Madende badem yemiş. Madem Adem badem <laughs> yiyecek.
Tekrar alabilir miyim?
Adem madene gitmiş.
Adem mademe gitmiş.
Ya bir beklesene o okuyor.
Çocuğum bir dur bir dur.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Adem madene gitmiş, Adem madende badem yemiş, madem badem yemiş.
Mardin. Mardin'e mi gitmiş?
Madene gitmiş.
Madene maden.
Madende ne işi var?
Madenden akıl almaya gitmiş sana.
Yavrum maden, hayır madende bademin ne işi var?
Kendisi götürmüş.
Ya badem götür <laughs> tekerlemede mantık mı olur? Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem badem, Adem madende badem yemiş.
<laughs>
Neden bize getirmemiş?
Bence çok yavaş okudu.
Bence çok berbattın. Bundan da sıfır aldık. Biz ne yapayım, ben okumak istemedim zaten.
Sen ama okuyamadın en az.
Ne, madenin Adem'de ne işi var? Adem'in bademde ne işi var? Bir kere madende bademin ne işi var?
Hayır, bunu bence TikTok'a koyalım. E şey hani diyorlar ya, çizgi filmlerde yapılan mantık akılları. Adını unuttum. Bunun adı neydi?
Tekerleme.
Ha evet. Tekerlemelerde yakılan man yakılan yapılan tekerleme beni bozdu, al şunu.
<laughs> Yapılamayı. <laughs>
<laughs>
Ay çok iyiydi ya. <laughs> Evet.
Bu tekerlemeyi büyük olasılık herkes biliyordur diye düşünüyorum. Şu yoğurdu yarım sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Sen söyle.
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Puan bende.
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamazsa. Yok ben niye söyleyemiyorum ya? <laughs> O zaman dans.
Easy, easy. <laughs> Deprem oluyor.
Vallahi yatağı kırdın. Yatağı kırdın öküz.
<laughs> Deprem oluyor, deprem ya.
Tamam.
Dünyada her beş saniyede ufak ufak depremler oluyormuş.
Çok zeki, çok zeki. Yani zeki.
Yani zeka fışkırıyor. Buraya efekt verelim.
<laughs> Bu.
Cem'e puan gitti. Sanırım iki bir oldu.
Evet.
Ay ya ben...
Puan. Evet. Sıradaki tekerlememiz. Bakayım. Çıtır pıtır hanımın çıtı pıtı kızının çıt kırıldım çocuğu olmuş.
Çıtır pıtır hanımın çıtık pıtı kızının çıt kırıldım kızı olmuş.
Çocuğu olmuş.
Çocuğu olmuş.
Yani sayılır.
Ne?
Çıtı çıtır pıtır hanımın çıtı pıtı kızının çıt kırıldım çocuğu olmuş.
Çıtır pıtır kızın.
Çıtır pıtır hanım.
<laughs>
Eline ver.
Ele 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 ele.
Çıtır pıtır hanımın çıtı pıtı kızının çıt kırıldım çocuğu olmuş. Çok basit.
Yani bence ikisine de puan gitti. Şu an Cem önde ama hala.
<laughs> Neyse biliyorsun ben hiç.
Evet, sıradaki
<laughs> Buraları kesecek çocuğum. Buraları kesecek.
Tamam.
Çünkü bir öküz gibi davranıyor. <laughs> Bu kısımları kes ha.
Ee. Ya.
Ey elim.
<laughs>
tekerleme.
Evet söyle.
Şemsi Paşa Paşası'nda sesi
Belki sen söyleyebilseydin biz de söylerdik de ama okuyamadı bile arkadaş.
Nadide Hayat.
Hadi.
Şemsi Paşa Paşa Pası sesi büzüşeciler.
<laughs>
Okuyalım biz bunu. Okuyalım.
Tamam okuyalım.
Şemsi Paşa Paşasına sesi. Sen bir önce bir kend, sen okusana, biz bir önce ağlayalım.
Şemsi Pasa Paşası'nda sesi büzüşeciler.
Tamam ben okuyabilir miyim?
Büzüşe.
<laughs> Ee, Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesi. Tamam. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşe, büzüşesiceler.
Bence oldu. Sayabiliriz bunu.
Tamam.
Şemsi Paşa Paşasında sesi büzüşesiler.
<laughs> Geç onu bilmedin sen.
Ya puan
Evet.
üç üç.
Bunu geçiyoruz.
gitti ya.
Şu an Juno'ya puan gitti.
Şimdi, evet son Evet son tekerlemememiz, tekerlemememiz, tekerlememeyi bile söyleyemiyoruz bu arada.
Bu videodan sonra ikisi de konuşamayacak.
<laughs> Gerçekten öyle olabilir.
<laughs>
Evet. Bu tekerleme de çok bilinen bir tekerleme bence.
Oku hadi.
O pick-up, bu şu pick-up, bu pick-up.
Ben okuyayım. O pik bekle.
Okuma, hayır hayır böyle söyleyeceksin.
Ay ya.
Hayır okuma, böyle söyle. O pick up şu. <laughs> Tamam işte.
<laughs> Tamam. O pick
Hızlı.
O şu bu.
up ne neydi?
O şu bu.
O o ki
<laughs>
Pick up.
o pick up bu pick up şu keep up. <laughs>
Bir daha söylesene.
O o pick up bu pick up şu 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 <laughs> bir daha o o bekle.
Ha, o şu bu.
Bekle. Sakin ol.
<laughs>
O pick up bu pick up şu keep up.
Şu.
Ay, çok iyiydi. <laughs> Sıra bende.
Ya.
O pick up şu pick up. Abi söyleyemiyor insan. O pick up şu pick up bu pick up. O pick O pick up şu pick up. Bu bu bu.
Bekle bir ben bir ben bir yeniden.
Sen sen sen.
Hayır ben bir yeniden.
Tamam.
O pick up, bu pick up, şu pick up.
Önce şu diyorsun sonra bu diyorsun.
Ha, o ki şimdi sen bozdun beni.
<laughs>
O pick up, şu pick up, bu pick up. Ay ay.
Evet oldu. Doğru.
Evet oldu. O pick up, şu pick up, bu pick up.
Evet. İkisine de puan gitti.
Dört.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu bitirmeden önce Cem size yeni bir hatırlatma yapacak.
Abone olmayı, videoya like atmayı ve de yorum atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet.
Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.